Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yüzümün şişliği, burnumun tıkanıklığı, sesimin kalınlığı aldı başını gidiyor. Bu da uyku halinden. Kusura bakmayın artık. Zaten prova yapa yapa sesim açıldı da daha kalın <laughs> çıkıyordu sesim. Şimdi iyi gene yani. Çok şükür, ne yapalım. Bugün bir vlog başlatayım dedim. Kararsızdım biraz ama başladım. Başlattık artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi kendime atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağım. Kendime şimdi güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Normalde canım istemez Mehmet yokken. Ama bugün yapacağım. Çünkü akşama daha çok var. Şöyle. Şöyle ağzı kurumasın diye poşetle ben sarıyorum bunu böyle. Şöyle düzelteyim. Bir de katmer yapmıştım. Dün. Dün mü? Dünden önceki gün. Evet. Hala sağlam duruyor ama bir tane son kaldı. Onu da bitireyim diyorum artık. Ben katmer yapmak hiç böyle yan yana getiremiyorum. <laughs> Ama yaptım arkadaşlar. Mehmet eşim gözleme istiyordu. Gözleme dedim şimdi de ıspanak yok böyle çok yavan kalır falan. Katmer böyle bol tereyağlı çok güzel gitti. Bol bol kalorileri alıyoruz arkadaşlar. Yani glutensiz bir hayat olmuyor. <laughs> Ne kadar zorlasak da olmuyor. Şimdi çayın demlenmesini bekliyorum arkadaşlar. Çayımız azıcık böyle demini tuttu mu? O meşhur kahvaltı tabağımla <laughs> bir kahvaltı atıştırmalık. Gerçi o atıştırmalık da değil ama yani Mehmet'le kahvaltılarımızı böyle birazcık dolu dolu yaptığımız için ekstra böyle tek kişilik tabakta öyle hiç hazırlamıyorum. Sabahı giderken onunla birazcık atıştırıyorum bazen. Çok nadir. Öyle arkadaşlar, şu arkada gördüğünüz poşetlerde tuz var, zeytinyağı var, peynir var, dolaba koydum. Bakarız birazdan, açacağım onları da yerleştireceğim. Dün köye gittik arkadaşlar.
Mehmet'in nenesinin, anneannesinin köyüne, bir de dayısına gittik. Akşam gittik, yemeğe gittik. Ondan sonra kalabalık bir ortamdı. Yedik, içtik falan. Akşam gittiğimizden oradaki doğayı çekemedim ama biz bir dahaki sefere çekeceğim nasipse inşallah. Öyle sağ olsunlar bunları verdiler. Kahvaltı tabağım hazır arkadaşlar. Çayım kaldı. Çayım da inşallah birazdan demlendi mi getireceğim. Salam kızarttım. Zeytin var arkadaşlar. Bunun zeytinler çok iri. Böyle bakın. Bunların cinsi böyle ama çok lezzetli, çok güzel. Bunu da annem yapmıştı. Birkaç dilim peynir koydum. Yaptığım katmeri koydum. Ne alaka? Yani normalde böyle bir şey yapmam ama muz koydum arkadaşlar. Hadi dedim sonra dedim kahvaltıdan sonra atıştırmalık. Hani yaparlar ya meyveli falan. Aslında çok şey yapmıyorum öyle, hiç denemedim yani kahvaltıdan meyve sunumu. <laughs> Aslında güzel oluyor ya kahvaltıdan sonra böyle atıştırmalık. Kahvaltıyla bence mümkün değil olabilir ama yani öyle de yiyenler de vardır. Arkadaşlar zaten muzlar da dolapta çürüdü. Bir haftadır. Çürümedi daha henüz ama kabukları siyaha döndü. Mehmet'le meyve doğrayacağız, yiyeceğiz. Fırsatını bulamadığımız için bu hafta. O da gündüzde, akşam geliyor. Ya yemeğe gittik, ya katmer falan uğraştık, ya geç oldu, ya uyudu. Ya böyle bu hafta birazcık şey geçti, dolu geçti. Hani oturup televizyon karşısında bir meyveyle şölen yapamadık. <laughs> Bugün o kalan meyveleri, gerçi hepsi gene yenmez ama gene bir miktar doğrayacağım. Hazırlayacağım. Yeriz artık yani. Çürümedikleri sürece yemeğe fırsatımız olur arkadaşlar. Şimdi kahvaltı tabağımız <laughs> hazır. Diyor ki artık beni ye. Ben yemeye başlayayım arkadaşlar. Yedikten sonra tekrar görüşürüz o zaman. Yemek yerken mukbang yapalım. Mukbang mıydı? Neydi onun adı? Nasıl böyle yerken bir yandan konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Ya ben bir lokmayı çiğneyip bitirene kadar aslında hızlı yerim. Evet arkadaşlar, ne yaptınız? Nasıl gidiyor? <laughs> Ne güzel böyle canlı karşılıklı konuşma olsaydı keşke benim. Ben kapatacağım arkadaşlar. Olmuyor böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, dün köye gitmiştik. Mehmet'in anneannesine, yengesini ziyarete. Gittiğimizde işte bunları getirdik biz de. Onlar verdi sağ olsun.
Şöyle bir kavanoz peynir var. Bu dolaptaydı, size göstereceğim diye çıkardım arkadaşlar. Dün zaten geç geldik. Geç geldiğimiz için de koyduk buraya girişe. Mutfağın girişine. Sonra yattık direkt zaten. Şöyle bir kavanoz peynir var arkadaşlar. Bunları bir de kendileri yapıyorlar. Orada şey var. İnekleri var. Onların sütüyle doğal köy ortamı mis gibi. Peynirlerini de yoğurtlarını da kendileri yapıyorlar. Bana da böyle bir kavanoz verdi. Ben çok beğeniyorum böyle el yapımı peynirleri. Bazıları da çok güzel yapıyor gerçekten. Şöyle bir paket bulgur koymuşlar sağ olsunlar. Şöyle 3 kavanoz falan soslu koymuşlar. Şöyle de turşu. Biber turşusu. Evet. Şöyle zeytin var şişede. Yani böyle 2 paket tuz. Şöyle de zeytinyağı. Mehmet zeytinyağına bayılır. Zeytinyağsız yiyemem diyor. <clears throat> O yüzden annemin verdiği bitti mi buna başlarız artık. Öyle arkadaşlar, zeytinyağını çok seviyor. Çok gerekli bir bilgiydi. <laughs> Şunları yerleştireceğim arkadaşlar. Ama deyin ki yerin var mı Nur? Nereye koyacaksın bunları? Yani tezgahın alt tarafını artık sıkıştıracağım bir şekilde. Dolaplar çünkü küçük geliyor. Eşyalarımız zor aldı. Hatta eksikler daha var yani. Ev vlogu çektim, ev turu çektim ama eksikler daha var yani. Şu erzakların falan hepsi buzdolabının yanında dışarıda kalıyor. O yüzden arkadaşlar bir ekstra küçük bir dolap daha şart erzaklar için. Şöyle ufak bir kahve molası. Oh, mis gibi gidiyoruz. <laughs> Sabah sabah iyi gidiyor, döküyordum az kalsın bak. Yanıyorduk vallahi. Kahve böyle reklamı yapamazmışım ben, onu anladım yani. <laughs> Şöyle mis gibi kahve kokusuyla sabahlara uyanın. <laughs> Neyse, şey güzel oluyor. Sabahları seviyorum, akşamları sevmiyorum. Türk kahvesiyle çok aram yok zaten benim arkadaşlar. Ama ben tam bir çay hastasıyım yani. Öyle tam bir çaykolik değil ama çay yani yemekten sonra mutlaka ararım, severim, içerim. Çok güzel. Dün gittiğimizde de Mehmet'in dayısı, o zaten onun üstüne daha görmedim. Dün fark etmedim ama Mehmet dedi ki fark ettin mi dedi. Dayım dedi 15-20 bardak çay içmişti falan. <laughs> Bayağı bir çay içiyormuş. Şöyle bir bardağı bitti mi kendi bir de dolduruyormuş. Ben hiç seslenen olmadığı için boş bardaklarda oturuyorduk biz de yan tarafta hemen. Dedim herhalde erkekler de çok çay içmiyor. Mehmet'in zaten çayla arası çok yok. Bir bardaktan üstü çok içemiyordu ama evlendikten sonra ben bunu birazcık daha zorlaya zorlaya 2 bardağa çıkardık. Ben gene içebildiğim kadar ara ara içmeye çalışıyorum. İçiyorum. Hoşuma gidiyor. Seviyorum. Öyle Mehmet de bana eşlik ederse bu çay konusunda daha iyi olur. Şimdi ben kahvemi içeyim. Sonra arkadaşlar yemeğe başlayayım. Ondan sonra ne yemek yapacağımı dair kendi kendime bir düşüneyim bu sıra bu kahveyi içerken. Sonra tekrar görüşmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, kahvemi içerken ne yemek yapacağıma dair düşündüm. Mantarlı tavuk sote geldi aklıma. Mantarlı tavuk soteyi de Mehmet de çok seviyor, eşim de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Böyle dibindeki kalan sosu ekmeğini bana bana yiyorsun. Mis gibi ya. Mantar zaten çok seviyorum. Mantarı yakıştırıyorum böyle tavuğun yanına. Harika oluyor. Şimdi ben bir adet soğanımı ve 2-3 diş de sarımsağımı arkadaşlar kavuruyorum. Domates sosum var burada arkadaşlar. Domates sosum var. Tavuk göğsü var biraz. Yarım kilo mantar var. Mantar hemen küçüldüğü için, minnak bir şey olduğu için o yüzden böyle çok çok fazla gözüküyor. Ama şimdi birazdan göreceğiniz hepsi minnak minnak kalıyor. Soğanlarımı kavuracağım. Üstüne birazcık salça. Bir yemek kaşığı dolusu salçayı şimdi bununla bir kavuracağım böyle hemen üstten. Domates sosumu atacağım içine, koyacağım. Şimdi birazcık sıçrayacak acaba. Arkadaşlar şunu da göstereyim size. Ben bunu almıştım. Tel böyle yağ sıçratmazlık. Harika bir şeymiş. Yanılmıyorsam 10 TL falan olacaktı fiyatı da. Şöyle bir caz sesini duyuyorsunuz. Biraz daha kavurmaya başlayınca ufak ufak domates soslarını atıyor, böyle sıçratıyor. Göremiyorsunuz ama şuradan böyle sıçradı ufacık ufacık. Ne kadar dikkat etsen o kadar seni buluyor bazı şeyler. Şöyle arkadaşlar görüyorum ben şimdi sıçrayanlar tele yapışıyor. İlk önce ben tavuğunu koyuyorum. Evet arkadaşlar, rengi dönmeye başladı tavuklarımızın. Evet. Nereye damladı görüyorsunuz değil mi? Çok sıçratıyor böyle. Ben birazcık kısayım. Yalnız sizle muhabbet ederken batmış üstüm. Olsun, makineye atarım artık. Karıştırdığım için şunu koymadım ama şöyle iki birazcık karıştırdıktan sonra koysaymışım da olurmuş. Kendi kendine orada birazcık kısık ateşte kavrulabilirdi. Ama bu kurtarıcınız olacak. Ne kadar çok mantar oldu böyle. Ama bunların hepsi minnacık olacak şimdi birazdan. Suyunu salınca. Evet kızlar, şimdi suyunu çekti sayılır. Ben birazcık buna pul biber ekleyeceğim. Çok geldi. Olsun. Şöyle birazcık da karabiber. Şöyle birazcık da tuzunu artık nasıl siz ayarlarsınız. Ben göz kararı yapıyorum.
Suyu sıcak koyduğum için hemen kaynamaya başladı bile. Kapağını da kapattım arkadaşlar. Şöyle pişmeye ayırdım yemeğimi. Şurada da birazcık mercimek çorbası var arkadaşlar. Onu da bitireceğiz bugün. Öyle. Evet arkadaşlar, bir günün sonuna daha geldik. Bir günü daha bitirmek üzereyiz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.